Uzayın uçsuz bucaksız derinliklerine adım attığımızda, bizi oraya taşıyan sadece teknolojimiz değil, aynı zamanda bilimsel bilgi birikimimizdir. Bu yolculukta, astronotların giydiği giysiler hayatta kalmanın en temel parçasıdır. Peki, bu giysiler nasıl tasarlandı ve bizi uzayın tehlikelerinden nasıl korur? Bir astronot giysisi, 5 ana katmandan oluşur. İç katmanda, vücut sıcaklığını düzenleyen sıvı soğutma ve havalandırma sistemi bulunur. Bu sistem, sıcaklık değişikliklerinin aşırı olduğu uzay ortamında astronotların vücut sıcaklığını sabit tutar. Orta katman ise yüksek dirençli kevlar lifleriyle güçlendirilmiş, mikrometeor çarpışmalarına karşı dayanıklı bir yapıdadır. Dış katman ise radyasyona ve ultraviyole ışınlarına karşı koruma sağlar. Bu giysi, basit bir kıyafet olmanın ötesinde, astronotun hayatını koruyan, teknolojik bir kalkan gibidir. Şimdi gözlerimizi astronot giysilerinin tarihine çevirelim. NASA'nın ilk astronotları için tasarlanan Mercury ve Gemini giysileri, daha temel yapılar sunuyordu. Apollo görevlerinde ise astronotlar, Ay yüzeyinde uzun süre dayanabilen, daha güçlü ve esnek giysiler giymeye başladılar. Günümüzde kullanılan modern uzay giysileri, astronotları uzay yürüyüşlerinde ve Uluslararası Uzay İstasyonu'nda en ekstrem koşullara karşı koruyor. Astrofizik alanına gelince, yıldızların nasıl doğduğunu ve evrende nasıl hareket ettiklerini anlamaya çalışıyoruz. Her bir yıldızın içinde, hidrojen atomlarının helyuma dönüşmesiyle enerji açığa çıkar. Buna nükleer füzyon diyoruz. Bu enerji, ışıma yoluyla dışa doğru yayılır ve yıldızın parlaklığını oluşturur. Yıldızlar, devasa gaz bulutlarının kütleçekimi etkisiyle sıkışarak yüksek basınç ve sıcaklık altında oluşur. Kara delikler ise astrofizikte en gizemli objelerden biridir. Kütle çekiminin o kadar güçlü olduğu bu cisimler, ışığın bile kaçmasına izin vermez. Einstein'ın genel görelilik teorisi, kara deliklerin varlığını öngörmüştür. Bu teoriye göre, büyük yıldızlar yaşam döngülerini tamamladıklarında kütleçekimsel çöküş yaşayarak kara delikler haline gelirler. Son yıllarda, kara deliklerin etrafındaki madde akışlarını gözlemleyebildik ve bu, yerçekimi dalgalarının keşfine de katkı sağladı. Uzay araştırmaları ilerledikçe, sadece evrenin nasıl işlediğini değil, kendi dünyamızı da daha derinlemesine anlamaya devam ediyoruz. Sonuç olarak, uzay bilimlerinin ve teknolojisinin insanlık için taşıdığı önemi düşünelim. Her bir keşif, sadece bilimin sınırlarını genişletmekle kalmıyor, aynı zamanda yaşamımızı daha iyi anlamamıza ve uzayın sırlarına daha fazla yaklaşmamıza olanak tanıyor.